Merhaba, ben Meriç Onay. Bu videomuzda e, defterlerin tasdiki konusundan bahsedeceğiz. Malum e, Aralık ayına geldik ve e, yıl sonu olduğu için e, bir sonraki yılda kullanılacak defterler e, özel dönemler harici olanlar, bilanço dönemi özel dönemler harici olanlar da Aralık ayında genellikle defterleri tasdik ettiriliyor. Defterlerin tasdikinden e, bahsedeceğiz. Sürelerden, nerede tasdik ettirildiği, hangi defterler tasdik ettirilmiyor gibi bu konudan bahsedeceğiz bu videoda. Defterlerin tasdiki e, vergi usul kanununa göre tasdik edilecek defterler, e, yevmiye defteri, envanter defteri, işletme hesabı defteri, serbest meslek kazanç defteri, çiftçi işletme defteri, imalat ve üretim defteri, yabancı nakliyat kurumlarının hasılat defteri şeklinde e, geçiyor. Vergi usul kanununda defteri kebir yasal olarak tasdike tabi değil, ancak tasdike tabi olmayan bir defter usulüne göre tasdik ettirildiğinde daima sahibi lehine ispat aracıdır diyor. Vergi usul kanununa göre defteri kebir tasdiki zorunlu değil. Fakat e, bir sonraki slaytımızda göreceğimiz üzere Türk Ticaret Kanunu'na göre, yani T T K'ya göre e, tasdik ettirilmesi gereken defterler yevmiye defteri, envanter, işletme hesabı, defteri kebir ve karar defteri. Yani e, defteri kebir T T K'ya göre zorunlu e, olduğu için bunu da tasdik ettirmek durumundayız. Defter tutmak zorunda olan gerçek veya tüzel kişiler ticari defterlerini tasdik et, ettirirken hem vergi usul kanununa göre hem de Türk Ticaret Kanunu'nun ilgili madde hükümlerini göz önünde bulundurmalıdır. Burada ilgili madde hükümlerine göre e, inceliyoruz. Tasdik zamanları Türk Ticaret Kanunu'nda tutulması gereken ticari defterlerin kullanılmaya başlamadan önce tasdik edilmesi gerektiği belirtilmiştir. Ancak herhangi bir tasdik zamanı belirtilmemiştir. E, fakat vergi usul kanununa göre e, ise tutulması gereken ticari defterler ile ilgili olarak bazı tasdik zamanları belirlenmiştir. Buna göre önceden beri işe devam etmekte olan e, defterleri, olanların defterlerinin kullanacağı yıldan önce gelen son ayda, yani hesap dönemi takvim yılı olanlar için Aralık ayının içinde, yani bulunduğumuz ayın içinde e, tasdiki gerekiyor. Önceden beri devam edenler, işi sürekli devam edenler, hesap dönemleri Maliye Bakanlığı tarafından belirlenenler defterlerini kullanacağı hesap döneminden önce gelen son ayda, yani hesap dönemimizin başlangıcından önceki son ayda bunu defterlerimizi tasdik ettirmek durumundayız. Ee, yeniden iş, yeni işe başlayanlar, sınıf değiştirenler ve yeni bir mükellefiyete girenler işe başlama, sınıf değiştirme ve yeniden mükellefiyete girme tarihinden önce olarak e, defterlerini tasdik ettirmek durumunda oluyorlar. Örneğin şöyle verebilirim. Yeni bir ticaret, e, yeni bir limite şirket kurduğunuzda ticaret sicilinde defterleriniz tasdik ettiriliyor ve e, başlamadan önce defterlerinizi tasdik ettirmiş oluyorsunuz. İşletme defterleri defter beyanda yapılıyor. Defter beyan sisteminde açılışta defterinizi tasdik ettiriyorsunuz.
E, tasdike tabi e, defterlerin dolması gibi sebeplerle yıl içinde yeni defter kullanmaya mecbur olanlar bunları kullanmaya başlamadan önce, e, yeni defter kullanma ihtiyacınız varsa kullanmaya başlamadan önce, defterlerini ertesi yılda kullanmak isteyenler Ocak ayının içinde bu ara tasdik olarak geçiyor ve bunu yine ayrıca inceleyeceğiz. Hesap dönemleri Maliye Bakanlığı'nca belirlenenler bu dönemin ilk ayı içinde ticari defterleri ile ilgili olarak tasdik işlemlerini yaptırmak durumundadır. Defterlerini ertesi yılda kullanmak isteyenler aynı deftere ikinci bir tasdik işlemi yaptırıldığından bu işleme ara tasdik ya da tasdik yenileme deniliyor. Ara tasdik de Ocak ayı içinde yapılıyor. Tasdik yeri ticari defterler iş yerinin bulunduğu yerdeki iş yeri olmayanlar için ikametgahının bulunduğu yerdeki noter veya noterlik tarafından tasdik ettirilir. İş yerinin adresindeki noterliklerde bağlı bulunduğu noterlerde yaptırılıyor. iki bin yirmi bir yılında tutulacak ticari defterler ve tasdik zamanları. Burada kaynak olarak İSMO'nun yazısından aldım. Ve orada daha ayrıntılı verdiğim bilgilerin üzerine daha ayrıntılı olarak verdiler. Devamında e-defterle ilgili bilgiler var, geçişleriyle ilgili bilgiler de var. Buradan yine devam edeceğiz. Şimdi mükellefiyetlere göre ayrılmış. Gelir vergisi mükelleflerinde bir e, bilanço esasına göre defter tutacak defterler, yani gerçek işler, yani şahıs işletmesi dediğimiz, şahıs firması dediğimiz bilanço esasına göre e, defter tutan şahıslarda tutu, e, tasdik ettirilmesi gereken defterler yevmiye, defteri kebir ve envanter defterimiz var. Kolektif ve komandit şirketlerde yevmiye defteri, defteri kebir, envanter defteri, genel kurul toplantı ve müzakere defteri, ticari defter tebliği madde beş bölü ikiden e, bakılabilir. üç. İşletme esasına göre defter tutacak olan şahıslar on üç on iki iki bin on tarihli resmi gazetede yayınlanan Vergi Usul Kanunu dört yüz seksen altı seri numaralı genel tebliğine göre işletme defteri e, Gelir İdare Başkanlığı gibi web sayfası üzerinden defter beyan sisteminde elektronik ortamda tutulmaktadır. Yine e, ilgili tarihten ve ilgili maddeden itibaren serbest meslek erbabı defteri ve e, gerçek usuldeki tabi çiftçiler de e, defter beyan sisteminde tutmaktadır. E, ve bu defterler e, Gelir İdare Başkanlığı tarafından her yıl yenilenerek açılmaktadır. E, tabii e, geriye dönük ya da yeni açılanlarda işlemleri e, bizler yapıyoruz ya da başvurumuzu yapıyoruz. Çiftçilerde de çiftçi işletme defterini isterse e, isteğe bağlı olarak e, bilanço esasına göre de defter tutabiliyorlar.
Defter beyan sisteminde tutulan defterler için ilk müracaat, açılış ve kapanış işlemleri. Defter beyan sistemine müracaat, defter beyan sistemini ilk defa kullanmaya başlayacak olan mükellefler takvim yılından önceki ayın son gününde, yani otuz bir Aralık'a kadar bugün dahil olmak üzere defter beyan nokta gov nokta tr adresi üzerinden veya gelir vergisi yönünden bağlı oldukları vergi dairesi aracılığıyla başvuru yapmaları gerekmektedir. İlk defa veya yeniden işe başlama ile sınıf değiştirme hadlerini, hadlerinde kullanmaya başlamadan önce izleyen faaliyet dönemindeki açılış onayları ise defterlerin kullanacağı faaliyet döneminin ilk gününden Gelir İdare Başkanlığı elektronik olarak yapılır. Gelir İdare Başkanlığı tarafından yapılıyor. Açılış onayı Vergi Usul Kanunu'nda ön, öngörülen tasdik hükümlerindedir. Yani burada yapılan tasdik e, defter tasdiği şeklinde geçiyor. Burada bizim e, öteden beri devam edenlerde bir yükümlülüğümüz yok. Gelir İdare Başkanlığı işlemleri otomatik yapacak. Defter beyan sistemi üzerinden tutulan defterler Vergi Usul Kanunu kapsamında geçerli kanun defter olarak kabul edilmektedir. Defter beyan sistemi kullanmakla yükümlü olan mükelleften, mükelleflerden defter tutmak zorunda olanların kağıt ortamda tuttukları defterlerin hukuki geçerliliği bulunmamaktadır. Deftere ait oldukları takvim yılının son ayını takip eden dördüncü ayın sonuna kadar Gelir İdare Başkanlığı tarafından elektronik ortamda kapanış onayı yapılır. Yani işletme defteri, serbest meslek defteri ve çiftçi işletme defterleri Gelir İdare Başkanlığı tarafından açılıyor ve kapanıyor şeklinde tasdikleri yapılıyor şeklinde söyleyebiliriz genel manada. Ee, Kurumlar vergisi mükellefleri için tasdik ettirilmesi gereken defterler. Bir anonim şirketlerde hangi defterler tasdik ettirilmeli? Yevmiye defteri, defteri kebir, envanter defteri, damga vergisi defteri, yönetim kurulu karar defteri, pay defteri, genel kurul toplantı ve müzakere defteri. E, mevcut durumda kullanılmakta olan pay defteri ile genel kurul toplantı ve müzakere defteri yeterli yaprakları bulunmak kaydıyla ve bu tebliğde belirtilen bilgilerden eksik olanların yazılması suretiyle açılış onayı yapılmaksızın kullanılmaya devam edebilir. Ticari defterler tebliği geçici madde üç bölü birde yazdığı üzere e, diğer defterlerimizi yine tasdik ettirmek durumundayız. Pay defteri ve genel kurul defterini e, varsa sayfalarımız kullanmaya devam edebiliyoruz. Limited şirketlerde yevmiye, defteri kebir, envanter, pay defteri ve genel kurul toplantı ve müzakere defteri tasdik ettirilmek durumunda. Limite şirketlerde halen kullanılmakta olan ortaklar kurulu karar defterinde yeterli yaprak bulunmak kaydıyla, yeterli yapraklar bulunmak kaydıyla genel kurul toplantı ve müzakere defteri olarak kullanılmaya devam olunabilir. Ticari defterler geçici maddesi, e, de, ticari defterler tebliğ geçici madde üç bölü iki. Mevcut durumda kullanılmakta olan pay defteri ile genel kurul toplantı ve müzakere defteri yeterli yaprakları bulunmak kaydıyla ve bu tebliğde belirtilen bilgiler eksik olanların yazılması suretiyle açılış onayı yapılmaksızın kullanılmaya devam edilebilir. Ticari defterler tebliğ geçici madde üç bölü bir. Yani burada yevmiye, defteri kebir ve envanter tasdik ettiriliyor. Diğer defterlerde elimizde varsa bunları e, kullanmaya devam edebiliyoruz şeklinde bir sonraki e, şirketlerimizde limite şirketlerde müdürlük, müdürler kurulu defteri hakkındaki açıklama. Bu defterin tutulması zorunlu değildir. Bu defteri tutmak istemeyenler limite şirkette aldıkları kararları genel kurul toplantı ve müzakere defterine kaydettirmek zorundadırlar. Limited şirket müdür veya müdürler kurulunun şirket yönetimi ile ilgili olarak aldığı kararlar genel kurul toplantı ve müzakere defterine kaydedilebileceği gibi ayrıca ayrı bir müdürler kurulu defteri de tutulabilir. Müdürler kurulu karar defterinin tutulması halinde açılış ve kapanış onayları dahil olmak üzere yönetim kurulu karar defterine ilişkin hükümler uygulanır. Kararların genel kurul toplantı ve müzakere defterine kaydedilmesi halinde Ticari Defterler Tebliği'nin onuncu maddesinin ikinci fıkrasında belirtilen hususların yazılması zorunludur. Ayrı bir müdürler kurulu karar defterinin tutulması halinde müdür veya müdürlerin kurulu kararları genel kurul toplantı ve müzakere defterine kaydedilmez. Bu şekilde bir e, işlem yapmamız gerekiyor. Müdürler kurulu defteri e, tutmak zorunluluğumuz yok. Bu defter yerine genel kurul toplantı ve müzakere defterini kullanabiliyoruz. Ama bu deftere sahipsek ve bunu kullanmak istiyorsak e, genel kurula yapmıyoruz. E, genel kurul defterine yapmıyoruz. Diğer e, müdürler kurulu defterimize, müdürler defterimize kayıtlarımızı yapıyoruz, işlemlerimizi yapıyoruz. Kooperatiflerin tutacağı defterler. bin yüz altmış üç sayılı Kooperatifler Kanunu'na göre kurulan kooperatifler ile bunların üst kurul, e, kuruluşları aşağıdaki defterleri tutacaktır. Yemiye, defteri kebir, envanter, genel kurul toplantı ve müzakere defteri, yönetim kurulu karar defteri ve pay defteri defterlerini tutuyorlar ve onaylatıyorlar. Dernek ve vakıfların iktisadi işletmelerini tutacağı defterler, yemiye defteri, defteri kebir, envanter defteri. Ee, diğer defterlerde de yukarıda sayılanların dışında ihtiyaç halinde tutulması gereken defterler, imal, imalat defteri, kombine im-, imalatta imalat defteri, bitim işleri defteri, yabancı nakliyat kurumlarının hasılat defteri, ambar defteri. E, burada bir önemli not var. E, anonim şirketler e, ve damga vergisi için sürekli mükellefiyeti olanlar damga vergisi defterini tutmak durumundadır. Burada e, anonim şirketler ve damga ver, vergisi için sürekli mükellefiyeti olanlar damga vergisi defterini de onaylatıyorlar. E, defterlerin tasdik zamanı gerek vergi usul kanunu madde iki yüz yirmi bir gerekse T T K altmış dört hükümlerine göre Öteden beri işe devam etmekte olanların defterlerin kullanılacağı yıldan önce gelen son ayda, normal hesap dönemi olanlar için Aralık ayında, hesap dönemleri Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından tespit edilenler için defterlerin kullanılacağı hesap döneminden önceki son ayda, yeni işe başlayanlar, sınıf değiştirenler ve yeni bir mükellefiyete girenler işe başlama, sınıf değiştirme ve yeni mükellefiyete girme tarihinden önce, vergi e, muafiyeti kalkanlar muaflıktan çıkma tarihinden başlayarak on gün içinde. Tasdike tabi defterlerin dolması e, dolayısıyla veya sair sebeplerle yıl içinde yeni defter kullanmaya mecbur olanların bunları kullanmaya başlamadan önce anonim şirketler, limitli şirketler, sermayesi paylara bölünmüş komandit şirketler ve kooperatiflerin ilk kuruluşlarında kullanmak zorunda oldukları defterlerin tamamı ticaret sicilinde onaylatılacaktır. Bunu e, söylemiştik, ayrıntılı bir şekilde üzerinden geçtik. Aralık ayı e, genelde normal dönem, hesap dönemi olanlar için tasdik dönemimiz, diğerlerinde kuruluşlarında ya da kullanmaya başlamadan önce olarak genelleyebiliriz. Tasdik yenileme ve veya ara tasdik dediğimiz e, Vergi Usul Kanunu madde iki yüz yirmi iki ve Ticari Defterler Tebliği madde on yedi ve on sekizde geçiyor. Defterlerini ertesi yılda kullanmak isteyenler Ocak ayı hesap dönemleri Maliye Bakanlığı'nca e, tespit edilenler bu dönemin ilk ayı içerisinde tasdik yenilemeye mecburdurlar. E, defterlerimizin sayfaları mevcutsa e, yazdırdık. iki yüz sayfalık defterimiz vardı. Yazdırdık. elli sayfa altmış sayfa defter yazdırdık. E, her tasdik ettirmemiz gereken defterden elimizde kaldı ve ben seneye de bunlar yeterli diyorsam e, bu defterleri Ocak ayının içinde tasdik ettirebilirim. Ya da e, hesap döneminde e, defterler yeterli olmayacaktı ama unuttunuz. E, tasdik ettirmeyi, defteri unuttunuz. Ocak ayının içinde defteri yazdırıp e, ara tasdiğe götürüp tasdik ettirerek e, bu tasdikle ilgili e, hatadan kurtulabilirsiniz. Böyle de bir e, işlem yapabilirsiniz. Bazen unutuluyor. Aralık ayının içinde defter tasdik ettirilmesi. E, Ocak ayında bir önceki dönemde çalışan bir şirket için tabii ki geçerli bu. E, Ocak ayında defterini tasdik ettiriyoruz. E, defterini yazdırıyoruz. Notere tasdiğe götürüyoruz. O kapanış tasdiği ve ara tasdiğini, yani tasdik yenilemesini yapıp kalan sayfaları yeni yıl için tasdik ediyor. Bu da bir şekilde bir taktik olarak kullanılıyor. E, ara tasdik, tasdik yenileme yapılabilecek defterler. Yevmiye defteri ara tasdik yapılmadan önce kapanış onayı yaptırılması gerekir. Defteri kebir, envanter defteri, anonim şirketlerde yönetim kurulu karar defteri ara tasdik yapılmadan önce kapanış onayı yaptırılması gerekiyor. Kullanılması halinde damga vergisi defteri. Yani genel manada ara tasdikle e, kullanılacak tüm defterleri yaptırabiliyoruz. Kapanış onayı tasdiki yapılacak defterler Türk Ticaret e, Kanunu madde altmış dört e, ve üç bölü beş. E, anonim şirket Yönetim kurulu karar defteri izleyen faaliyet döneminin birinci ayının sonuna kadar normal hesap dönemleri için Ocak ayının sonuna kadar yönetim anonim şirketlerdeki yönetim kurulu karar defteri kapanış tasdiği yapılması gerekiyor. Yevmiye defteri izleyen faaliyet döneminin altıncı ayının sonuna kadar normal hesap dönemleri için Haziran ayının sonuna kadar kapanış tasdiğinin yapılması gerekiyor. Yukarıdaki defterler dışındakilerin kapanış tasdiki yaptırılmıyor. E-defter tutanlar yevmiye defteri, defteri kebir dışındaki defterleri notere tasdik ettirecekler. E-defter tutan mükellefler yevmiye ve defteri kebir dışında tutmak zorunda oldukları defterleri kağıt ortamında tasdik ettirme, ettirmek ve tutmak zorundadırlar. Örneğin envanter defteri e, kalıyor. Envanter defterini ya da işte genel kurul karar defteri gibi e, defterleri kağıt ortamında tasdik ettirmek zorundayız ve bunları atlamamamız gerekiyor e-defter kullananlarda. E-deftere e, geçişlerle ilgili tarihler, bu da e, şimdi son e, çıkan e, yasalarla beraber e, üzerinden geçmemiz gereken bir konu. E-fatura uygulamasına geçiş zorunlu bulunan mükellefler e-fatura uygulamasına geçiş süresi içinde e-fatura e, uygulamasına yıl içinde zorunlu olarak geçen mükellefler bakımından izleyen yılın başından itibaren yukarıdaki hükme göre iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz hesap dönemlerinde brüt satış hasılatı ve satışları ile gayri safi iş hasılatı beş milyon lirayı geçen mükellefler sıfır bir sıfır yedi iki bin yedi yedi iki bin yirmi tarihinde sıfır bir sıfır yedi iki bin yirmi tarihinde zorunlu olarak e-faturaya geçeceği için sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi bir tarihinden itibaren e-deftere geçmek zorundadırlar. sıfır bir sıfır yedi'de zorunlu olarak e-faturaya geçenler varsa bunlar da e, dönem başından itibaren iki bin yirmi birin başından itibaren e-deftere geçmek zorundadırlar. Elektronik deftere, e, defterler genel tebliği sıra no bir, e, değişiklik yapılmasına dair sıra no üç madde üç nokta iki nokta altı nokta bir'de incelenebilir. Bağımsız denetime tabi olan şirketler bir Ocak iki bin yirmi tarihinden itibaren e-defter tutmaları zorunludur. Bu tarzda zorunluluklarla e-deftere geçebilir. E-defter konusunda geniş manada e-belge, e-fatura, e-defter diye genelleyerek bir video e, hazırlamak istiyorum. Bu güzel genel bir konu. Ticaret sicil tasdiknamesi alma zorunluluğu. Ticaret siciline kayıtlı bulunanlar ticari defterlerinin noterlere tasdikleri sırasında Türk Ticaret Kanunu altmış dördüncü maddesinde belirtilen ve Ticaret Sicili Yönetmeliği'nin on altıncı maddesi uyarınca Ticaret Sicil Müdürlüklerinden alacakları ticaret sicil tasdiknamesini noterlere ibraz edeceklerdir. Ancak yirmi yedi sıfır bir iki bin on üç tarihli resmi gazetede yayınlanan Ticaret Sicil Yönetmeliği'nin on altı bölü altıncı maddesine göre sicil, sicil tasdiknamesi E, tasdiknamede yer alan bilgilerde bir değişiklik olmadığı veya yenisi düzenlenmediği sürece geçerlidir hükmüne göre önceki yıl veya yıl, yıllarda alınmış belgeler yukarıdaki koşulları taşıması halinde yeniden alınmasına gerek yoktur. Eski tarihli belgenin noter ibrazı yeterlidir. E, tasdiknamede yer alan bilgilerde bir değişiklik olmadığı veya yenisi düzenlenmediği sürece geçerlidir hükmüyle e, herhangi bir değişiklik yoksa, E, yenisi de düzenlenmediyse bu belgeyle işlem yapabiliyoruz. Burada slaytımız sona erdi arkadaşlar. E, ticaret e, yani e, defterlerin tasdiki ile ilgili genel manada e, oluşan soruların cevapları e, bu videonun içinde yer alıyor. E, yani genel manada dikkat etmemiz gereken defterler, hangi defterler tasdik edecek, tasdik süreleri e, ve e-defterle ilgili konuların tekrar kontrol edilmesi ve yeni e, defterlere geçiş hadlerine bakarak yeni e, bilanço esasına geçen işletmeler varsa bunların e, defterlerin tasdikinin yapılması ile ilgili konular. E, kısaca burada özetlemeye çalıştık. İSMO'nun e, yazısından faydalandım. Hazırlayanlara yine teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve e, yorumlarda yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Destek olmanızı istiyorum. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.